Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir nefes egzersiziyle birlikteyiz. Amcam var burada. Arkadaşlar burada pimpon topumu bardağından atlayarak buraya geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hadi oyunumuza başlayalım. İşte. Arkadaşlar buradayken düştü. Arkadaşlar düşüyor.
Ben kazandım.
1-0 başla.
Ha.
Hop.
3'te oyun biter.
Tamam. <laughs> Ha, en baştan.
Hmm. Olmadı. Olmadı, devam.
Devam et Yağmurcuğum, amcan düşürdü.
Devam et. Ha, buradan başlayacaktım ben.
Çabuk ol Yağmur. Sakin ama. Hadi.
Ha.
Ah, amcan aldı.
<laughs>
Hadi bir daha.
Hadi bakalım baştan.
Bir. Bir, iki.
Koy bakalım hadi.
Aa, hayır.
Sakin.
Aa, hayır. Ya.
Aferin. Aferin. Tut, güzel tut. Sonundasın. Ah düştü. Sondan başlıyorsun Yağmur. Evet, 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 evet. Ah be.
Hayır.
Ben yaptım ama. <laughs>
<laughs> Ya. Oley!
Ne oldu sonunda?
Arkadaşlar beğendiniz mi? Beğendiyseniz siz de ailelerinizle birlikte bu egzersizi yapabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.